Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Demon's Souls severler, hepiniz hoş geldiniz. Kaldığım yerden devam ediyorum. En son burada tatsız şeyler yaşamıştık. Umarım bu videomuzda çokça yaşamayacağız o şeyleri. Hop. Şimdi bu çok kısa yolumuzu açmıştık. Bu açmış olduğumuz kısa yoldan geri dönüyor olacağız. Aynı zamanda bir tane boss'a doğru ilerliyoruz. Mümkünse yanınıza çam reçinesi, kara çam reçinesi bir şeyler varsa onları alın. Ben bir önceki videoda şu an ilerlemekte olduğum köy diyeyim, ilerideki köyde bulunan kadından 3 tane çam reçinesi almıştım zaten. Şimdi son aşağıda 2 tane item görüyorsunuz. 2 tanesi onların fani göztaşı, bir tanesi ruh. 3 tane şey var burada, dev var. Üçüyle aynı anda kapışmak tam bir işkence. Şimdi bunları cheese'leme yolu şu. Yukarıdan büyü sallayabilirsiniz. Uzağa tutturabildiğiniz büyüleriniz varsa ok atarak buradan kendilerini öldürebilirsiniz. Ya da aşağıya düşüp hırsız yüzüğünü kullanarak uzaktan bir tane ok atıp bir tanesini çekip bir tane ok atıp bir tanesini çekip teker teker çeke çeke öldürüp oradaki item'i alabilirsiniz. Ben o 3 item'le uğraşmayacağım. Daha önceki video serilerini denedim. Alınabiliyor ama alınması için giden süreye değmiyor bence videoda. Hop. O yüzden benim videoya dahil edeceğim bir içerik olmayacak ama hani alabileceğiniz item'ın ne olduğunu burada kısaca dile getirmiş oldum. Ben bir aşağı düşelim. Şu arkadaşı alayım. Onu zaten şey yapacağız. Düşeceğiz. Ya buraya. Hop. Şey düşürdü sanırım. Aynen. Şaman setini düşürüyor olacaktı. Okey. Sanki sen ileridekiydin ama okey. Aşağıdaki iki tane item alacağız. Tekrar yukarı köy tarafına çıkıyor olacağız. Hop. Tık. Tık. Şunu öldürelim. Güzel. En azından bu sefer bütün kombosunu vuramadı. Tamam, bu arkadaşımızı alalım. Gördüğünüz gibi kalkan oldukça yüksek olan zaten şeyi blokluyor. Saldırıyı blokluyor. Saldıracaksan saldır ama kalkanla bloklarken saldırmadı. Bloklamadığım her an vurdu ya. Müthiş. Buradan tekrar aşağı düşüyorum. Tekrar ilerliyorum. Buradan yukarı çıkacağız. Peki. Bundan düşüyor diye hatırlıyorum. Şaman seti ama yanlış hatırlıyormuşum.
Ölün bakayım. Beni zorlamayın, beni yormayın. Yukarıda bir tane itemimiz var. Lotus. Bunlar birazdan boss kestikten sonra işimize yarayacak olan itemler olacaklar. Şu an için sadece alıyor olun yeterli. Buradan yukarı çıkabiliyordum diye hatırlıyorum. Nedense. Niye? Yanlış yerden denedim. Pek de öyle gözükmüyor. Her yerde hızlı saldıran bütün düşmanlar gerçekten baş belaları. Şu arkadaşı öldüreceğiz ama ondan önce şunu alalım. Fazla ilerlersek bu da işin içerisine dahil oluyor bu arada. Orada masum masum durduğuna bakmayın. Hıp, hıp, hıp. Bunları öldürdük. Geliniz efendim. Ho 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 ho. İkisi aynı anda yaptı. Müthiş bir senkronizasyon. Hiç dert değil aşağı düşmüş olmak. Hatta daha iyi bile olmuş olabilir. İkisinin aynı anda üzerime o şekilde atlayacağını kesinlikle tahmin edemezdim yani. Hop hemen şuradan tekrardan başladığımız yere geri dönelim. Gerçi buradan <laughs> dönemeyiz. Buraya boşa çıktık. Sağ taraftan gideceğiz. Yolda zaten birçok düşmanı öldürdüğümüz için daha hızlı gideriz diye düşünüyorum. O kadar zor bir bölge değil de yani sayıca çok fazla yaratık olduğu için biraz benim gibi böyle sabırsızlanıyorsanız bir yeri bitirmek adına yani Allah'ım ya Rabbim hani bitin işte ya tadında böyle bir mentaliteye bürünüyor insan. Anladım, sen de zehirliyorsun beni. Hani yeter. Vur. Tık, tık. Buradan ilerleyip yukarıdaki itemleri alıyor olacağız. Bu saldırı şeklini oyuna konulması noktasında hemfikir olan bütün geliştirici tayfadan bir özür mektubu istiyorum. <laughs> Ben gidelim. Son olarak şu item'ı alacağız. Müthiş. Alacağımız itemler noktasında aslında hedeflediğimiz şeyi tamamladık. O aşağıdaki item tamamen nedir adı? Geliniz efendim. Siz de ben bir öldüreyim. Aşağı düştüğü için bu arada kombosunu tamamlayamadı. Evet.
Bu arkadaş normalde hani burası tuzak olsun diye var ama bu item'ı aldıktan sonra saldırıyor bu ikisi. O yüzden önce item de alabilirsiniz. Daha sonra şey de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. O aşağıdaki item dediğim gibi düşmandan düşen bir şey çok önemli değil. Çok mühim değil. Hop. Şimdi burada boss'umuza geldik aslında. Boss fight'a buradan giriyor olacağız. Yine aslında hop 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 boss silahımızı neden item öncesinde değil? Nexus'a mı gönderdim bir önceki videoda acaba? Hatırlayamadım. Okey, tamam. Dert değil. Bunları da keseriz. Çok sıkıntı değil. Elimizde Karaçam meşnesi olduğu müddetçe. Aynen. Şimdi boss fight'e gireceğiz. Boss aslında özellikle elleriyle saldırı yapan bir arkadaş. Çok öyle ahım şahım bir zorlu olduğunu düşünmüyorum. İyileştirici yüzünük yerine tutunuş yüzüğünü takabilirsiniz. Daha mantıklı olur. Şuradan canımızı fullemiş olalım. Can meşnesine geçeyim. Şimdi girdim içeri. Bu arkadaşın bir tanıtım şeyi yok. Animasyonu yok. Özellikle dediğim gibi elleriyle saldırıyor. Ve şu fırlattığı şeyler üzerinize gelmesi durumunda size yapışıyorlar. O yüzden mümkün olduğunca klasik taktik. Boss'un arkasında duruyoruz. Boss saldırı yaparken yuvarlanıyoruz. Şu tahtadan olan elini kırmak mümkün. Aklınızda bulunsun. Hop. Arkadan vura vura kendisini öldürüyoruz. Yani çok hani <laughs> diğer silahımız olsa çok çok daha hızlı kendisini öldürüyor olacaktık. Şimdi de yani bir miktar bir hızla kendisini öldürmüş bulunduk. Karayotunu aldık. Burada item olmaması lazım. Tamam. Bunu alacağım. Bunu şöyle alacağım. Bunu alabiliyoruz hatırlıyorum. Niye alamadım? Okey. Şimdi evet, bu bölgenin aslında son boss'unu kesmeye gidiyor olacağız. Tabii gitmeden önce her zamanki gibi Nexus'a gidip intihar edeceğiz. Son boss'u kestikten sonra bir aksilik olmazsa hızlı bir şekilde yapabilirsem dünya aktivitelerini de bu videoya dahil etmeyi planlıyorum. Bakalım. Şimdi şuna hemen yukarı çıkalım. Daha ağır zırhlar giymek bizim için şu an gitmekte olduğumuz bir yılda daha uygun bir yapı. O yüzden eğer ki statlarınızı yani skill'lere puan vermek istiyorsanız Endurance'a vermeye devam etmek mantıklı. 40 Endurance'a ulaşana kadar verebilirsiniz. 40 Endurance'a çıkmanız durumunda daha yüksek zırhlar giyebildiğiniz için hem az hasar alan hem yüksek hasar vuran bir karakter haline alıyorsunuz. Tavsiye ederim. Buradan çıkalım. Ben bir miktar Endurance'a vereceğim açıkçası. Tık tık.
Hop hop hop. Ama dediğim gibi yani şu noktadan sonra tamamen hani şımarıklık bizimki. Daha bayağı böyle üst seviyeye çıkma şeyindeyiz. Solları harcayacağımız daha başarılı içerikler vesaire olmadığı için de yani çok saçma bulmuyorum bu durumu. Şimdi şöyle Patches'a gelip eşya satın al deyip varsa ondan alamıyorum. Bundan 4 notunu alabiliyorum. Alamıyorum. Okey. Öncelikle o zaman üzerimizdeki eşyayı boşaltalım. <laughs> Daha sonrasında şunlardan alıyor olalım. Tık tık tık. Depo düzenledi. İlk olarak şu arkadaşlardan bir kurtulalım. Silahlarımızı koyuyoruz ama kendi kullandığımız silahı geri alıyoruz. Aşırı yük biner diyorsun. Peki. Şu an ne taşıyorum da o kadar aşırı yük binecek merak ediyorum. Bu dursun. Okey. Gerçekten bu kadar yük taşıyamaz bir durumda mıyız ya?
We are in debt.
Yok değiliz. Niye üzerimize aşırı yük bineceğini düşünüyor ki?
<laughs> I was worried sick.
Buna izin vermesi lazım.
We are in debt.
Neden izin vermediğini tam anlayabilmiş değilim şu an açıkçası. Şöyle yapalım. Şunu çıkartalım.
I was worried sick.
Okey.
We are in debt.
Kalkanımızı feda edip bunu alabilmiş olduk. Silahımızı giyelim. Şimdi tık. Gerekirse sollarımıza hani şey alabiliriz. Onu şu an uğraşmayacağım. Burada çürüyen sığınak bölgesine gidiyor olacağız. Şimdi bu son boss. Son boss çok kolay bir boss aslında. Mantığını anlarsanız şayet. Açıklayacağım ben ne yapılması gerektiğini vesaire. Hop. O şu an ağırız. Ağır olmamız normal çünkü yüzüğü takmıyoruz. Dul Lotus aldık. Dul Lotus'lar aslında burada işimize yarayacak itemlardan bir tanesi. Gerekirse. Şimdi öncelikle envanterinizdeki şu lotusları ve şeyleri kaldırın. Varsa Dul Lotus'unuzu buraya koyun. Tık tık tık. Şuradan şu yüzük yerine büyük kuvvet yüzüğünü takabilirsiniz. Eğer ki ekipman ağırlığı noktasında sıkıntı çekiyorsanız. Ben çekiyorum ama büyük kuvvet yüzüğünü takmayacağım. Şu an sıvıda hareket etmemizi sağlayan yüzük daha mantıklı. Gördüğünüz gibi burada bayağı kan gölü olan bir yer var. O gölde ilerlememiz gerekebiliyor. Şimdi boss'u kesmenin bir kolay bir zor yolu var. Kolay yolu şu.
Sinematiği izlerseniz ilk başta aslında size bir tane hanımefendi gözüküyor. Bir maiden gözüküyor. Bu kızı öldürürseniz boss'u kesmiş oluyorsunuz. Bir de bu kızın koruyucusu var. Şu an bu balçıklar içerisinden yükselerek yukarı doğru çıkacak. Bu arkadaşı öldürürseniz kızın yanına gittiğinizde kız size savaşmıyor ve pes ediyor. O yüzden isterseniz zor yol olan Garl Vinland'ı öldürüp
Galvin, be unharmed.
kızı öldürebilirsiniz. Ya da isterseniz hani Garl Vinland'a hiç dokunmayıp kıza gidip kızı öldürebilirsiniz.
Leave us.
Burada arkadaş farklı farklı cümlelerle bizi
Sanctuary for the
söylüyor olacak. Aziz Astraea ve Sadık Şövalyesi Vinland diye bir tane şey vardı açılış sinematiğinde eğer hatırlarsanız. Aziz Astraea bu, Vinland da bu arkadaş. Şimdi normalde sol taraftan gitmemiz bekleniyor. Sol taraftan ilerlersek göstermek için diyorum sadece. Garl Vinland'ı burada buluyoruz. Kendisi peri falan atar. Aklınızda olsun. Yani öyle saldırırken tedbiri elden bırakıp saldırmayın. Peri'yi vurduğu gibi kendinizi ölü bulursunuz. Şimdiden uyarmış olayım. Dul lotuslarınız elinizde olsun. Seçili olsun onlar. Sağ tarafta bir tane kertenkele var. Dilerseniz kertenkeleyi öldürmeye gidebilirsiniz. Buradan aşağı düşerek bu aşağıdaki itemleri toplamaya çalışacağız. Bir aksilik olmazsa toplayacağız da. Vurayım diyeceğim ama vurmam izin vermez burada. Çık bakayım buradan dışarı. Çık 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 çık. Heh, burada vurabilirim. Aynen. Şimdi en uygun yolu, zaten burada bir tane adam gözüktü. En uygun yolu şuradan kendisine ok ata ata öldürmektir o arkadaşı. Ama bir diğer çözüm şu. Dediğim gibi itemları toplayacağız ama şu an için itemların olduğu yere ineceğim ama itemları toplamakla uğraşmayacağım. Denk geldiklerimi kolay olanları alırım. Diğerleriyle uğraşmıyor olacağız. Çünkü uğraşırsak biz ölüyor olacağız. Şimdi şurada aşağıda küçük küçük bebekler görüyorsunuz. Bunlar veba bebekleri olarak geçer. Bu arkadaşlar suda bolca bulunuyorlar. Çok yüksek oranda hasar vururlar. Yanlarına yaklaştığınızda genellikle böyle kaybolurlar. Hop diye ışınlanırlar. Mesela bu item'i almaya çalışırsak biz orada kilitler bu arkadaşlar. Bizi öldürürler. Şimdi yapacağımız şey şu. Buradan aşağı iniyorum. Yuvarlanıyorum, yuvarlanıyorum, yuvarlanıyorum. İzin verin şuraya çıkayım ama ya. Ah, gördüğünüz gibi zbam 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 hepimizi öldürüyorlar. Büyücüyseniz ve Firestorm büyünüz varsa bu bebekler nasıl ki bizi öldürüyorsa siz de onları öldürebilirsiniz. Firestorm'u kullanmanız durumunda direkt böyle yani en hafif ifadesiyle içlerinden geçiyorsunuz. Müthiş bir öldürme şekli olabilir açıkçası. Ama eğer ki benim gibi büyücü değilseniz yani kafalarına sürekli olarak bomba bomba atmanız ya da sürekli olarak nedir adı? Siz söyleyin. Okla falan saldırmanız gerekiyor. Yapacağımız şey temelde şuydu aslında. Yapabilseydik. Bakalım.
Karakterime neler oluyordu? Aynen. Şöyle zeminde yukarı çıkmamız yeterli. Zeminde yukarı çıktığınız durumda aslında size saldıramıyorlar. Sonrasında şuradan şöyle yuvarlana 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 bu zemine geleceğiz. Burada ilk olarak şu lotusu bir kullanalım. Yanımızı toparlayabilmek adına. Sonra buna basalım. Vinland burada. Vinland da kovalıyor tabii ki bizi. Gittik yanına. Bir vurduk. İki vurduk. Vinland saldırmadan saldırmakta fayda var. Eğer ki Vinland sizi kovalamışsa yapacağınız şey çok basit. Buradan geri dönüyorsunuz. Bu taş parçasına Vinland sizi kovalıyor tekrardan. Hatta can basalım. Hasarı çok fazladır demeye gelmeden vurdu bile. Teşekkür ederim ya Vinland. Çok sağ ol yani. Ay. Şimdi bu kolay yoluydu. Aslında yapmanız gereken şey bu. Biz Vinland'ı şu an öldürerek tamamlayacağım da. Bu kolay yoluydu. Yani Astraea'nın yanına gidip onu oradan öldürüyorsunuz. Şimdi bunu bu şekilde yapmanın artı ve eksi yanları var. Eksi yanını boss kestikten sonra söylüyor olacağım. Eksi, gerçi iki tane eksi yanı var. Birincisi, Vinland'ı öldürürseniz Vinland boss kestikten sonra burada bir kırmızı Phantom olarak ortaya çıkmıyor. Ortaya çıkmadığı için belli başlı itemları alamıyorsunuz. Öyle bir sıkıntısı oluyor. İkincisi nedir adı? Biraz daha zor oluyor. Aynen. Mesela bizimki gibi dar bir bölgede savaşmakla zorlanan silahlar için bu arkadaş tam bir işkence. Hop. Bir diğer çözüm şu. Vinland gördüğünüz gibi bu yolu bloklamaya çalışıyor. Yavaş yavaş pıtı pıtı geri gider. Bazen böyle gıcık yaratık. Daha ne kadar geri gideceksin? Daha o kadar gitmemen lazım. Yapay zekana tüküreyim. Saldırı hızı da yani takdire şayan. Yapabilirsem şu şekilde göstermek istiyorum. Çünkü özel birkaç tane item alma <laughs> ihtimalim olacak. Ne olur sal beni Vinland. Al beni. Yürü. Yürü. Orada bekliyor değil mi şimdi onu? Hop. Oh hayır, hayır, hayır. Gördüğünüz gibi canını doldurmuş durumda bu arkadaş. Ya. Ha, bu videoya sığmayacak belli ki World aktiviteleri de. Şimdi şöyle, biz eğer ki Azize'yi öldürürsek Vinland boss fight'ını bitirdikten sonra burada bir kırmızı Phantom olarak karşımıza çıkacak. Kırmızı Phantom olarak karşımıza çıktığı durumda Vinland'a dair en basit haliyle ifade edebileceğim belli başlı itemları alma imkanımız olacak. Ben de o itemları alıp gösterebilmek niyetiyle önce Azize'yi öldürmek istiyorum aslında. Fakat Vinland buna çok izin vermeyecek gibi. Gıcık yaratık.
Bir şeyi merak ediyorum. Yapabilirsem o şekilde yapmak niyetine gireceğim bakalım. Hiç daha önce bu şekilde denemedim açıkçası. Umarım olur. Evet, olacak gibi. Hırsız yüzüyle oluyordu. Bu şekilde oluyor gibi gözüküyor. Görünmez olup arkadaşın yanına geldik. 1, 2, vuruyorum. Dikkatli olun. Hani bu büyü müyü kestediyor çünkü. Evet. Şu an olduğu gibi. Uzaklaşın. Canınızı doldurun. Hop, tekrar büyü kestetsin. Hop. Vurun ve ölsün. Gördüğünüz gibi Azize'yi kesmeniz durumunda hop Vinland zaten pes edip kaybolup gidiyor buralarda.
That wound. I shall let no harm come to do. May you rot in the deepest depths.
Kendisi bize küfürlerini saydı saydı durdu.
Why must you beasts insist on intruding upon our haven?
Hop.
We live humble.
Gerçi bir dakika, seni öldürmeden gidersem sen bana şey olarak geliyor olman lazım. Nexus'a git bakayım. Çünkü şu an bizi öldürürse dünya eğimini bozuyor olacağız. Dünya eğimini bozmak istemiyorum. Nexus'a gidelim. Nexus'ta intihar edelim. Bam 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 bam. Şu an dünya eğimini bozmamak adına Nexus'a gelmekte fayda var. Biraz tahmin ettiğimden daha uzun sürdü boss ama kestik elbet. Diğer silah biraz daha hantal kaldığı için aslında yani diğer silah Vinland'ı öldürmekte çok çok daha başarılı. Çünkü Vinland'ı aşağı indirdikten sonra vurmaya devam ederseniz çok çok daha rahat bir şekilde diğer silahla öldürebiliyorsunuz. Ama Azize'nin orada çok da işe yaramıyormuş gibi geldi bana. O yüzden silahları değiştirdim. Demon Souls'da nedense iki tane silah aynı anda sahip olmak daha mantıklı oluyor. Hani çoğu boss'ta büyücüyseniz çok bir şey fark etmiyor da çoğu boss'ta hani normal saldırılarda iki farklı şeye sahip olmakta fayda var.
Soul of the mind.
Tık.
Art thou finished? May thy
Şimdi tekrardan buraya gidelim. Gerçi yanlış yerden girdim ama okey. Veba olacağım. Yani buraya gelir gelmez veba olacağım. Aynen. Şu an olduğu gibi. Evet, Vinland'ı burada gördüğünüz gibi bir raid olarak buluyoruz. Kendisine hasarım çok az, farkındayım. Çok normal bu durum. Hiç gelmiyor olması akıllara zarar yani.
Plague'i iyileştirebilir miyiz lütfen? Ve can basmak istiyorum. En güzeli aslında arkasından yavaş yavaş yaklaşıp nedir adı? Diğer silahla vurmaktır. Yani Thief yüzü falan takarak yapmak mümkün. Hop. Dediğim gibi peri vuruyor. Az önce birkaç kez peri denedi. Tutturursa tek atar. Hani hop. Şimdi burada bunu bu şekilde öldürünce öncesinde aslında şunları düşürüyor. Bunları boss kesince her türlü alabiliyorsunuz. Kendisinin zırhı ve kullanmakta olduğu kalkan. Kalkan oldukça çok, çok fazla işe yarıyor. Hem büyü hem fiziksel hasarı bloklayabiliyor. Oyunun en iyi kalkanlarından bir tanesi. Bir de kendisini önce buradan Vinland armasıyla Bramd, yani kullanmakta olduğu silah alıyoruz. Bu armaya aslında oyundaki beyaz dünya etkinliklerine dair ihtiyacımız var. Şimdi şu bölgeye gidelim. Bir sonraki videoda bu kaldığım yerden devam ediyor olacağım. Orada görüşmek üzere.